Kamerayı. Hadi gel bakalım. Çok güzel abi. Biraz sağa bas. Koş bakayım koş. Koş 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 koşacaksın koş. Aferin.
Bravo.
Ah! Ah! Uf.
Güzel mi?
Çok güzel. Çok heyecanlı. Uf.
Kamerayı biraz sal aşağıya.
Uf. Anne. Manyak bir şey bu. Ah. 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 Merhaba. Of.
Diğer insanlar kim? Baban falan mı?
Yok abi. Tatile gelsin.
Görüntüleri de yürü bakalım. Bravo. Yürü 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 öne doğru. Dur şimdi dur. Kerem Yiğit Tekin'le Tekirdağ Uçmakdere'de 625 metre ana pistten uçtuk. Kerem 12 yaşında. Ortaokula gidiyor. Güzel miydi Kerem uçuş?
Çok güzeldi.
Hoşuna gitti.
Evet.
Heyecanlandın, zevk aldın. Peki şöyle bir selam ver bakalım Kerem.